İddaatahmin2.com sitesinin resmi kanalına hoş geldiniz. 22 Kasım 2020 tarihli günün kuponlarını sizlerle paylaşıyoruz. Uzman yazarlarımız yaptıkları analizler sonucu sizlere bu kuponu çıkarttı. Herkese bol şanslar. İlk kupon: Fiorentina, Benevento. Maç sonucu 1. Oran 1.57. Roma, Parma. Maç sonucu 1. Oran 1.50. Inter, Torino. Maç sonucu 1. Oran 1.35. Toplam oran 3.18. İkinci kupon: Trabzonspor, Erzurum. Maç sonucu 1. Oran 2.01. Antalyaspor, Alanyaspor. Toplam gol sayısı 2.5 üst. Oran 1.74. Toplam oran 3.50. Üçüncü kupon: Liverpool, Leicester. Toplam gol sayısı 2.5 üst. Oran 1.58. Angers, Lyon. Maç sonucu 2. Oran 1.66. Toplam oran 2.62. Dördüncü kupon: Leeds United, Arsenal. Toplam gol sayısı 2.5 üst. Oran 1.68. Hamburg, Bochum. Toplam gol sayısı 1.5 üst. Oran 1.20. Braga, Farense. Maç sonucu 1. Oran 1.36. Toplam oran 2.74. Sizler de yorumlarınızı mutlaka bizlerle paylaşın. Her türlü önerilerinizi de paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol şanslar. Bu videolarda ilginizi çekebilir.